Evet arkadaşlar, yeni bir seri başlatıyoruz bu videoda. Arkadaşlar, siz bu videonun altına yorum yazacaksınız. Trendyol Süper Lig'den Fenerbahçe ile birisini kapıştıracağım. Gençler Birliği var, Kocaelispor var. Yani Beşiktaş, Galatasaray, yani hepsi. Fenerbahçe hariç ama. Şu anda ben bir Beşiktaş'tan Beşiktaş'tan yapayım. Tekrar Beşiktaş diyebilirsiniz bu arada. Ama mesela şu an yapıyorum ya. Bu videoya bu videonun altına Beşiktaş yazamazsınız. Öbür videoda yazabilirsiniz. Atla bu arada. Lan ne yapıyorsun lan? Lan ne yaptın oğlum? Hocam hiçbir şey yok ki ya.
Benim çok ağrıyor.
Anam gol yiyeceğiz. Hı. Hı. Anam gol yiyeceğiz. Gol yedik. Ne? <laughs> Ne?
Örtüleri hep aşağı indiriyorum tamam.
Ne? Ya o nasıl çıktı? Ali Kolima, John Duran. John Duran vurdu. John Duran ayağını. Ersin Dastanoğlu. Hadi komima bi fisters. Otina bi fisters. Hadi çukoma. To the sister. T V star, T V star, T V Star, Televizyon Star. Hadi kolima vi Victor, Cholicha, Chichi Teachers. Ya bak. Ya. Çıldıracağım ya. Hani kolimana tiki tikters. Ya.
Offside. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle bir atalım. Piu. Ne? Ne? Kayıp duruyorum ya. Tam ya. Ya bak iki yedik ya. Ben bu maçı çevireceğim. Ali komima teachers. Çikoma teachers. Ya o ne ya? Kafama dal öyle. Lan ne yapıyorsun? İsmail Yüksek. Ya kafanı. Of niye atamıyor bunlar ya? Öf. Ya lan oğlum yürüsenize. <laughs> Top nerede diye baktı altına. Hı? Top nerede oğlum? Ne konar ya? Adam adama. Koç. Kerem, Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Bir o yana bir bu yana. Mert Müldür o ne amına? Ya Şandıran! Çap ya, iki tane top var. <laughs> Ya Şandıran çap ya. Hakim o ya. Arkadaşlar iki dakika ana. Aa sarı kart yedim. Aa sakatlandı. <laughs>
Doğan oradan sarayı beni alsana.
Alırım ya.
Bu
Ekmekten alsana ben sana.
Eşek herif.
adamı sakatladım galiba.
Koy kızımı oraya.
Şuna bak.
Kaydım da.
Ortalık pislik içinde.
Ee, bak o ay oraları
Şuraya bak ya.
İnşallah sakatlanmıştır.
toplasın yarın.
Şuna bak. Bak. Bu ne?
Sana ne sebep? At işte o kağıtlar ne Doğan atacak baba.
Oo, Orkun Kökçü tedavi görüyor.
Doğan o kağıtlar ne?
Ne de ne köyde.
O atacak babam bak.
Bu ne?
Ya ha o değil.
Hadi tansiyon aleti işte.
Telefonum benim.
Artistlikler, artistlik kalmadı kaçınca. Ne o?
Ama işte.
Ben bunu şuraya koyayım. Şu kekinle şey meyve suyunu al şey, şeyden.
Mutfağa koy.
Meyve suyumu içmiyorum zaten. Ama belki içerim mucize. İyi bir şekilde. Arkadaşlar iki dakika duyun ya. Top da bana geçti var ya. Bunu nasıl açacağım ben şimdi? Açma yeri kopu, koptu. Ama sonra yarın maçtan sonra. Ya o nasıl pas ya? Aa, Orkun Kökçü tedavi görmüş. Talisca kafa gol. O ne anne? Kim Kur'an okuyor? Çafadol. Tiu. Kafasını öptüm. <laughs> Nam nam. Keşke gol atan santra kullansa ya. Jondran, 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 jondran. Ben de duruyorum. Talisca. Talisca ikinci kafa golü. <laughs> Ama şey offside galiba. Evet. <laughs> Talisca'nın ikinci kafa golü olacaktı ama olamadı. Offside'miş. Niye o? Nasıl offside ya? Aa evet. Ama yan yana durmuyorlar.
İkinci kafa golü olacaktı ya. Talisca çevirecekti kafasıyla. <laughs> Üstünde topu formalar vardı. Jhon Duran. Orada gene Jhon Duran asist yapacaktı. Ali Kolimo. <laughs> Kafalarla çevirdik lan, bu ne? Kafalarla çevirdik full. Hep Jhon Duran mı asist yapacak ya? Birazcık da biz şu an asist yapalım. Aha. Ama bunu maçtan sonra yapacağım. Pembe pembe kramponlular. Pembe kramponlular. Pembe kramponlu pembe kramponluya asist yaptı baksana. Ali Kolimo Vivicius. I am Fenerbahçe. I am Fenerbahçe. Yahu Beşiktaş. Beşiktaş. Fuck. Ali Kolima. What the fuck. Atentio dene kafa golü geliyor tam bunu. Fenerbahçelilerin ortaları iyi maçta. Ali Kulima. Ersin Destan. O, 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 Oli. <laughs> Söyleyemedim. <laughs> Ne ya hocam, Talisca'ya sarı kart yok. Arkadaşlar bu Şampiyonlar Ligi gibi. Ali Kulima. Pictures. Kerem Aktürkoğlu, Kerem, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Nani Monita. Pictures. Olamaz. Abo.
Talisca. Talisca. Kırmızı yedi. <laughs> Öyle kayarsam hep. Talisca çıkma amına koyayım. Yüzünü boya. Diğer gibi oyna bunu. Ay. <laughs> Abi ben gidiyorum bir. Bir de tam hakemin yanında kalmışım. Ben mesela John Duran'ım ya. Hakem burada. Nikolima Mimimichers. Üçüncü golü atamayacaksın. Ne? Oosterwolde. Ne? Ali Kumima Mimichers. Ali Kuçina. Sisichers. Eyvah. Kırmızı kart bence. Çünkü e, gol pozisyonu ve ya yok uyardı. Kaptan olduğu için uyardı bence. Abraham sakatlandı galiba. <laughs> Gol atarlarsa onlar da bana güler. Beşiktaş fanları. Tedavi görüyor diyor. Hani komichana chichi chichers. Ochichacha pichi chichers. Haçikocha puchi chichers. Tedavisi sona erdi diyor. Elemez gol atacak. <laughs> Orkun Kökçü kör oldum amına koyayım. O nasıl şuttu öyle?
Doğan şuraya bir şey yapayım. Dur.
Yapma. Orada adam mı var da neyse. Varmış. Kerem Aktürkoğlu'nu göremedim ben. Aa, Rafa Silva mı? Rafa Silva gitti. Gitmedi mi Beşiktaş'tan mı? Ya da yedeklerde değil miydi? Oy çalıma bak. John Duran anani. Arkadaşlar son bir dakika kaldı. Uzatmalar altı. Güzel. Severiz. Ne? <laughs> Ben İsmail Yüksek'im oğlum. Her zaman yüksekte kalmam lazım. Ali kuçima pipicers. Haçi kuçima çiçi çiçers. Çiçu çiçi. Anne. Arkadaşım şey içi dolu meyve suyu aşağıya atıyor. Şeyi patlatıyor. Meyve suyunu. Olamaz. Ay. <laughs> dokuz kişiye düştük.
Bir diye diye dokuz kişi. <laughs> Hadi kuçima, be pictures. Hadi mama, hadi pictures. İkinci kırmızı kart. Agnes sakatlandı. Tedavi de görmüyor. Yes be, kazandık. üç iki. Bir yerden
Ay çekil Doğan, orayı da toplayayım da süpüreyim şuraları.
bir yerden
Şu poşeti alır mısın oğlum?
ha?
İnsanlar gelecek. Hadi poşeti al.
Tamam. Arkadaşlar, bu maç sanki yaşanmıştı. İki Tamam.
Balkona koy Doğan.
Beşiktaş iki sıfır iken bir anda üç iki yapmıştık. Bu hatırlanmış olabilir. iki sıfırdan üç iki yaptık. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Trendyol Süper Lig'den şey yap yazma takım yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bir dakika. Dur kapatayım. Göremedim siyahlıkta. Hadi koçuma. Pictures. Koçuma. Pictures. Lan hala devam ediyor.